Annenizi mi çok seviyorsunuz, babaannenizi mi? Ben annemi seviyorum. Anasını kızı işte, ne olacak? Sen kimi seviyorsun oğlum? Annemi. Annene size harçlık veriyor mu? Veriyor. Evet veriyor. Anneyle baba kavga yapıyor mu? Yapıyor. Kim kime bağırıyor? Benim babam bağırmıyor ki. Benim annem bağırıyor. Babam bir şey diyemiyor ki. Ama benim oğlum oldu kılıbık. Baba anneye bir şey alıyor mu? Evet, koltuk aldı benim babam. Benim koltuk burada eskisi. Gidiyor kaynanasına koltuk var ya. Aynen öyle. Şu yemeği de doğru dürüst yiyin. Her yeri batırdınız, her yere döktünüz. Ananız gibi pasaklısınız. Sensin pasaklı. Ben anneyi diyeceğim. Ama yok, sus. Anne. Ananız duyacak, susun. Bana ne diyeceğim? Anne, anne. Sus. Bana ne, susmayacağım. Sus. Ne oldu annem? Babaannem sana ne dedi biliyor musun? Pis pasaklı dedi. Ne dedi? Demedim öyle bir şey. Vallahi bak demedim. Dedi dedi. Niye yalan konuşuyorsun? Çocuklara öyle mi dedin? Çocuk işte yalan söylüyor. <laughs> Pasaklı dedin. Aa, yeter kız dedim işte. Çocukları pasaklı pasaklı büyütmüşsün iyice. Kendini benzetmiş. Oh, yağlarım eridi vallahi.